T Y T Felsefe Soru Bankamızın son testiyle, son soru çözümüyle birlikteyiz. Bu videoda yirminci yüzyıl felsefesiyle ilgili soru çözeceğiz. O yüzden sayfa yüz kırk biri açalım, güzel güzel çözelim. Artık kitapta çözülmemiş test bırakmayalım. İnşallah her şey güzel olacaktır diyorum ve başlıyorum. İlk sorumuz Komünist Manifesto'nun yazarlarından Marx ve Engels'le ilgili bir soru. Diyor ki bu parçaya göre egemen sınıfın egemenliğine son vermek aşağıdakilerden hangisine bağlıdır bakalım. Marx ve Engels'e göre maddi üretim araçlarını elinde bulunduran egemen sınıf, yani zengin sınıf, düşünsel üretim araçlarını da elinde bulundurmaktadır. Dolayısıyla maddi ilişkilerin koşullandırmasıyla ortaya çıkan fikirleri değişmez, evrensel olarak göstermek, üretim ilişkilerinin istenilen şekilde devam etmesini isteyen egemen sınıfın amacıdır. Egemen sınıfa hizmet etmektedir. Devam edelim. Bu nedenle bilimsel eleştirinin amacı teorik gevezelik yaparak varlığı görüntüden, nedeni sonuçtan ayırmak değil, görüntülerin arkasındaki gerçek ilişkileri ortaya çıkarmak ve değişimin ancak koşulların değişmesiyle gerçekleşebileceğini göstermektedir. Marx ne der biliyor musunuz? Der ki e, filozoflar sadece konuşurlar ama asıl önemli olan şey dünyayı değiştirmektir. Yani teori değildir, konuşma değildir. Önemli olan pratikte, eylemde bir iş yapmaktır. Eğer düşünce dünyasını değiştirmek istiyorsanız zenginlerin elinden o üretim araçlarını almanız gerekir. Çünkü alt sınıf, daha doğrusu şöyle diyelim, alt yapı üst yapıyı belirler. Yani üretim araçları dini, kültürü, eğitimi, siyaseti belirlemektedir hocam. Şıklara bakalım. A şıkkı, aktif eyleme geçmeliyiz. Artık teorik gevezeliği bırakmalıyız. Artık laf yapmak yerine eyleme geçmeliyiz. Üretim araçlarını elinden almalıyız zengin sınıfların hocam. Güzel. Çok güzel yorumladık. Neredeyse devrim yapıyordum hocam. Ne? Beş şıkkına bakalım. Düşüncelerin değiştirilmesiyle. Hmm, düşünceden önce aktif eyleme geçmemiz lazım. Ekonominin iyileştirilmesi hayır hocam. Erdemli yaşam hayır. Özgürlüklerin gelişmesi hayır. Cevap A şıkkıdır diyorum ve nereye geçiyorum? İkinci soruya hocam. İkinci sorumuzu ekrana getirelim. İkinci sorumuz ekranda ve Heidegger'le ilgili bir soru. Diyor ki bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir bakalım. Heidegger bir yandan varlığın anlamının yeniden kavranmasına, öte yandan da insanın yeniden kavranmasına yönelmiş olmaktadır. Fundamental ontoloji olarak da adlandırılan bu yöntem Dasein'ın insan varlığının ele alınmasıyla başlar. Dasein belli bir sistematik sınıflarla kavranmaya çalışılan insandır. İnsan bu biçimde ele alındığında sanki olmuş bitmiş, sınırları belli bir varlık olarak görülmekte, onun neliğini ortaya konulmaya çalışılmaktadır diyor.
Oysa insan bir şey değildir. İnsan nedir hocam? Bir imkandır. İnsanı tanımlayamazsınız. İnsan olmuş bitmiş varlık değildir. Tanımladığınız anda aslında o başka bir şey olmuştur. Bunu da unutmayasınız. Devam edelim. O olduğu şeylerin hepsi olmakla beraber geleceğe yönelik bir imkan varlığıdır. Bu bakımdan belli bir şey olmaktan ziyade olmak imkanı olarak bütün olmaların kaynağı olarak görülmelidir. İnsan bir imkandır. İnsan olmuş bitmiş bir varlık değildir. Kendini yeniden yeniden seçimleriyle var eden bir varlıktır, bir olmaklıktır hocam. Çok güzel bak, ahmaklık demedim ha, olmaklıktır dedim hocam. Bazen sözcükleri <laughs> yutuyoruz, farklı şeyler ortaya çıkıyor. Neyse, A şıkkındayız. İnsan akıllı bir varlıktır. Allah aşkına hiç akla vurgu yaptık mı? Yok. Ha bu doğru mudur? Doğrudur. İnsan akıllı bir varlıktır. Ama akla vurgu yapmadık. Ele gitsin. İnsan ancak toplumda kendisini bulur. Burada toplumu önceleyen bir durum var mıydı? Yoktu. Bireyi önceleyen bir durum vardı. Ele gitsin. İnsan iyi bir öze sahiptir ya da kötü bir öze sahiptir diye bir karşılaştırmaya gittik mi? Gitmediniz hocam. Peki insanı sınırlandırmamak gerekir. İnsan olmuş bitmiş bir varlık değildir. Bir imkandır. İnsan sürekli kendini yeniden yeniden var eden bir ki olmaktır, bir imkandır e, ya da bir varlıktır desek doğru demez miyiz? Doğru deriz. Çünkü parçada da vurgulanan şey budur. İnsan olmuş bitmiş değildir. İnsan kendini yeniden yeniden var eden bir varlıktır. O yüzden sınırlandırmamak lazım. Peki insan doğaya uygun yaşamalıdır ya da yaşamamalıdır diye bir sonuç çıkarabilir miyiz? Hayır hocam, çıkaramazsınız. Cevap D şıkkıdır diyorum. Üçüncü soruya geçiyorum. Üçüncü sorudayız. Bu sorumuz Viyana çevresi filozoflarıyla ilgili bir soru. Diyor ki bu parçaya göre bir önermenin anlamlı olması aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? Viyana çevresi filozoflarına göre bir önermenin gerçek anlamı kendimize şu soruyu sorduğumuzda ortaya çıkar. Bu önermenin doğruluğunu ya da yanlışlığını belirlemek için ne yapmamız gerekir? Başka deyişle önermenin doğru ya da yanlış olması şeylerin gerçek durumlarında gözlenebilir ne fark yaratır? Viyana çevresi filozoflarının bu soruya yanıtı da şu şekildedir. Gerçeklikle ilgili olduğu ileri sürülen fakat doğruluğu ya da yanlışlığı herhangi bir şeyde gözlenebilir bir fark yaratmayan önermenin içeriği, anlamı yoktur, bir şey söylemez. Yani bir önermenin anlamlı olabilmesi için deneye ve gözleme ihtiyaç duyar hocam. Yani deneye ve gözleme tabi tutulmayan, deney ve gözleme imkan tanımayan bir önerme anlamlı bir önerme değildir. Bakalım şimdi. İsabetli öngörülerden bahsettik mi? Hayır. Gerçeği olduğu gibi açıklaması? Hayır hayır. En önemli şık budur.
Ama değerli arkadaşım önemli bir çeldirici olmasına rağmen cevap değildir. Bak, gerçeği olduğu gibi yansıtması onu önerme yapmaz. İçeriği ne olursa olsun, anlamı ne olursa olsun eğer gözlenebilir değilse, deneye tabi tutulabilir değilse onu hiçbir şey bize söylemez diyor. Çok güzel bir şık olmuşsun ama maalesef seni eliyorum hocam. Pratik olup olmaması değil hocam. Akılcı olmasından bahsetmedik. Eğer biz Viyana çevresinden bahsediyorsak, olguculardan bahsediyorsak, neopozitivistlerden bahsediyorsak aklı değil deney ve gözlemi ön plana çıkarmamız lazım. O yüzden cevap empirik olmasıdır. Empirik ne demek? Deneyi, gözlemi, duyu organlarını merkeze almak demektir. Yani bir olgunun empirik olması deney ve gözleme tabi tutuluyor olmasıdır. O yüzden cevap E şıkkıdır diyelim ve dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü sorudayız. Bu sorumuz Karl Popper'la ilgili bir soru ve diyor ki bu parçada aşağıdaki kavramlardan hangisi eleştirilmektedir? Sevgili arkadaşım, Karl Popper'ın savunduğu yöntem hangisidir? Hocam tümden gelim yöntemidir, bunu söyleyelim. Peki güzel bir soru. Savunduğu ilke hangisidir? Yanlışlanabilirlik. Yanlışlanabilirlik ilkesidir. Güzel yazdık. Peki tümden gelimi savunan bir kişi hangisini eleştirir? Tabii ki tüme varım yöntemini eleştirir. Peki hangi ilke eleştirir? Onu da yazalım. Doğrulanabilirlik ilkesi diyelim. Evet, doğrulanabilirlik ilkesini eleştirir. Özet diyelim, sorunun direkt parçasını okumamıza gerek yok. Biz burada bilgi sahibi olacağız. Sorulara nasıl bakacağımızı öğreniyoruz. Buna benzer sorular geldiğinde rahatlıkla çözeceğiz. Karl Popper ÖSYM'nin sevdiği bir adamdır. Onun savunduğu ilkeyi sordular. Nedir o? Yanlışlanabilirliktir. Hangi yöntemi savunur? Tümden gelimi savunur. Peki onun eleştirdiği şey nedir? Doğrulanabilirlik ilkesidir ve savunduğu, daha doğrusu karşı çıktığı şey ise tüme varım yöntemidir. Burada da savunulan şey değerli arkadaşım tümden gelim yöntemidir. Tüme varım yöntemi eleştirilmiştir. O yüzden cevap C şıkkıdır. Geçelim beşinci soruya. beşinci sorumuz fenomenoloji ile ilgili bir soru. Şöyle bir ekrana tam olarak getirelim. Diyor ki buna göre fenomenoloji için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Fenomenoloji gördüğümüzde aklımıza gelmesi gereken şey öz olsun. Fenomenoloji gördüğümüzde aklımıza gelmesi gereken kişi Edmund Husserl olsun. Peki bir şıklara bakalım. Özle ilgili bir şey var mı yok mu hocam? Diyor ki A şıkkı maddeci bir anlayışları var mıdır? Yoktur hocam. Öz felsefesi mi? E ya dedik, parçayı okumadan söyledik. Adamlarla ilgili bak fenomenoloji denilince Edmund Husserl ve öz aklımıza geliyor. Dolayısıyla cevap B şıkkıdır.
Kuşkucu bir anlayış, görünen varlığın ele alındığı, varlığın arka planının sorgulanmadığı gibi şeyler arayacağımız durumlar değildir. Paragrafa bakabilirsiniz. Her paragrafı da bu şekilde çözmüyoruz ama aklımıza hemen gelmesi gereken bazı anahtar kelimeleri getirdik. O yüzden cevap B şıkkıdır. Geçelim altıncı soruya. altıncı sorumuz Nermi Uygur hocamızla ilgili bir soru. Diyor ki Nermi Uygur'un felsefesinin temelinde aşağıdakilerden hangisi koyulmuştur ya da koyulduğu söylenebilir diyor. Bakalım. Nermi Uygur'un felsefesinin yapısı, niteliği, yöntemi hakkında fenomenolojik yaklaşımla ortaya koyduğu görüşlerin seksenli yıllar öncesinde genel felsefe eğilim düşünüldüğünde yeni bir çığır açan özgün, onu altını çizelim, özgün bir yapısı olduğu söyleyebiliriz diyor. Bu dönemde genel yaklaşım felsefeyi bir izim bağlamında ele almak, aydınlanmanın uzantısı olan pozitivist bilincin yöntem ve içeriğine sadık felsefe çalışmaları yapmak olarak özetlenebilir. Uygur dönemindeki bu yaygın anlayışı keskin bir şekilde eleştirebilmiştir. O yüzden özgün olmuştur. Pozitivizm başta olmak üzere felsefeyi dogmatik kurgularla yapmaya çalışan felsefecilerin görüşlerini tahlil ederek felsefenin yapısı, yöntemi, içeriği hakkında ortaya koyduğu görüşlerle bu doktrinal yapıyı aşmaya çalışmış. Kurgudan hareketle yaşamı değil, yaşamdan hareketle yaşamı anlamaya çalışarak özgün bir yapı ortaya koymuştur. Yani izimlerin etkisi altında kalmamıştır. Onları aşmıştır. Özgün bir felsefe yapmıştır. Kurgusal bir felsefe yapmamıştır. Yaşamdan yola çıkarak yaşam felsefesi yapmıştır hocam. Dolayısıyla ideolojiler, teoriler, o pozitivizm bilim değil, onun felsefesinin temelinde yaşamın kendisi vardır. Cevap C şıkkıdır diyelim ve yedinci sorumuza geçelim. yedinci sorumuz Nikola Hartmann'la ilgili bir soruymuş ve diyor ki bu parçada aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Parçamıza bakalım. Nikola Hartmann'ın yeni ontoloji olarak adlandırılan felsefi yaklaşımı varlığın daha kapsamlı ve ayrıntılı bir şekilde incelendiği bir ontoloji anlayışını temsil eder. Hartmann, Alman filozoflarından biri olarak yirminci yüzyılın ortalarında bu yaklaşımı geliştirdi. Hartmann, nesnelerin tamamen insan zihni tarafından oluşturulmuş şeyler olmadığını, bunun yerine nesnelerin kendine özgül varoluş biçimlerine sahip olduğunu savunur. Bu nesnelerin insan düşüncesinden ve deneyinden bağımsız olarak var oldukları anlamına gelir. Tartışma şudur hocam. Buraya bakalım nereye yazabilirim? Buraya yazabilirim. Nesne mi öncelikli bir durum var? Yani varlık öncelikli bir durum mu var? Yoksa özne yani insan öncelikli bir durum mu söz konusudur? Bu tartışmada yirminci yüzyılda Hartmann'ın ön plana çıktığını görüyoruz. Yeni ontoloji yaklaşımını ortaya koyduğunu görüyoruz ve diyor ki önce nesne vardır.
Önce varlık vardır, sonra özne gelir. Yani varlık öncelikli bir felsefe yapmıştır. O yüzden kendi yaklaşımına yeni ontoloji denilir. Şimdi şıklara bakalım. Nesnenin varlığı kuşkulu mudur? Hayır. Nesne öncelikli bir felsefe yapıyor dedik. Ele gitsin. Sujeden bağımsız ontolojik bir gerçeklikten bahsedilemez. Yani özneden bağımsız bir varlıktan söz edilemez mi? Söz edilebilir. Zaten Hartmann'ın farkı budur hocam. iki bin yirmi bir T Y T'de çıkmış benzer bir soruyu çözüyoruz. Dikkatli olalım. Nesneler özneden özerk bir varlığa sahiptir. Yani varlık özneden bağımsız mıdır? Bağımsızdır hocam. Nesnel varlık ideal varlığa bağlı mıdır? Hayır. Metafizik varlıklar asıl varlıklar mıdır? Değildir. Cevap C şıkkıdır diyelim ve sekizinci sorumuza bakalım. Son sorudayız. Bu sorumuz Nietzsche ile ilgili bir soru ve bize sorulan şey buna göre Nietzsche'nin düşüncelerine aşağıdakilerden hangisi uygundur? Nietzsche ahlakı ikiye ayırır. Köle ahlakı ve efendi ahlakı. Köle ahlakı Hristiyanlık gibi dinlerin inandığı, sürünün inandığı geleneksel ahlakın kendisidir. Yani dinler ne derse işte ona tabi olanların da uyduğu bir ahlak sistemidir. Hatta Hristiyanlığı şu şekilde eleştirmektedir. Diyor ki güçsüzlerin ve acı çekenlerin dünyada teselli bulmalarını sağlamak amacıyla geliştirilen bir ahlaktır. Ama o efendi ahlakına önem verir. Efendi ahlakına kimler sahiptir? Kendi ahlaki sistemini kuranlar, yani üst insanlar. Üst insanlar geleneksel ahlakın ötesine geçebilmiş, kendi potansiyelini gerçekleştirmiş, geleneksel ahlakın ötesine geçebilmiş, kendi değerlerini yaratabilmiş olan insandır. Şimdi hangisi uygundur bakalım? A şıkkı, Hristiyan ahlakına uyan insan maceraya girmeden mutlu yaşar. Hayır, Hristiyan ahlakına sahip olan insan köle ahlakına sahiptir. Bu Nietzsche'ye uygun değildir. İnsan bir ahlaki eylemde bulunurken yaşadığı toplumun değerlerini göz ardı etmemeli midir? Etmelidir Nietzsche'ye göre, ele gitsin. Fayda sağlayan eylemler ahlaki, sağlamayanlar ahlaki değildir. Fayda temelinde bir ahlaki çözülme var mıydı? Bir çözümleme var mıydı? Yoktu hocam. Peki insan kendine sunulan değerleri aşıp kendi değerlerini oluşturmalıdır. Bu tam Nietzsche'ye göre bir söylemdir. O yüzden cevap D şıkkıdır diyoruz. Burada soru çözümünü bitiriyoruz. Burada kitabımızı bitiriyoruz. İnşallah verdiğiniz emeklerinin karşılığını fazlasıyla alırsınız. Umarım bu kamp çok fazla işinize yaramıştır. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun.